İsa Aleyhisselam Allah Teala'yı zikreden bir kavme rastladığında şöyle sordu. Sizi bu işi yapmaya sevk eden ne oldu? Bir kavim Allah Teala'yı zikrediyor. İsa Nebi de oradan geçerken görüyor, keyifleniyor. Sevk eden ne? Zikrediyorsunuz ama sizi bu işi sevk eden ne? Onlar Allah'ın azabından korkumuz deyince isabet ettiniz buyurdu. Bakın, Allah'ın azabından korktuğu için insan zikredebilir mi? Eder. Güzel de olur. Ben onun azabını istemiyorum, bu yüzden çok fazla zikrediyorum derse Allah bu kişiden razı olur ve azabını ondan uzak eder. Devam ediyor. Sonra Allah Teala'yı zikreden başka bir topluluğa uğradı. Onlara da sizi bu işe hamleden nedir diye sordu. Onlar sevap beklentisi deyince onlara da isabet ettiniz, doğru yaptınız dedi. Bakın, onlar da zikrediyor, bunlar da zikrediyor. Biri Allah korkusuyla, bu grupsa sevap isteğiyle. Yani ahiretteki derecem artsın. Sevap ne demektir? Ahiretin para birimi. Ahiretteki derecem artsın diye zikrediyoruz. Bu zikir yapanlara da ne diyor İsa Aleyhisselam? İsabet ettiniz. Güzel, devam edin. Bakın. Sonra zikirle meşgul olan üçüncü bir cemaate uğradığında onlara da aynı soruyu sordu. Onlar, biz ne azap korkusuyla ne de sevap umuduyla Allah'ı zikretmiyoruz. Biz onu ancak ubudiyetin zilletini ve rububiyetin izzetini izhar için, yani kulluğun alçaklığını ve Rabliğin ululuğunu ortaya koymak, kalbi onun marifetiyle teşrif, Allahu Teala'yı bilme şerefine nail etmekle, lisanı da onun mukaddes ve aziz sıfatlarına delalet eden lafızları anmakla şerefli etmek için onu zikrediyoruz diye cevap veriyorlar. Bunlar veliler. Çünkü Allah'ı zikirlerinde ne bir cehennem korkusu var, ne de bir sevap beklentisi var, cennet isteği var. Allah'ı zikirlerinde sadece nefsi aşağılama, kendi nefislerini kırma, zillete erdirme, Allah'ın adını yüceltme, onun adının, onun esmasının tecellilerini şerefyab etme, yükseltme. Bu velilerin zikridir. Şimdi İsa Aleyhisselam ne diyor? İsa Aleyhisselam onlara hakikati bulmuş olan hakiki kullar ancak sizlersiniz buyurdu. İşte bunlar velilerdendir. Yani Kur'an'ın deyimiyle mukarreplerdendir. Biliyorsunuz Kur'an'da üç sınıf insandan bahsediyor Allah Teala, müminlerden. Bir, iyiler. İki, mukarrepler. Üç, solcular. Kitabını soldan alanlar. İyiler, salih olanlar, kitabını sağdan alanlar. Bir de mukarrepler var. Bunlara kurbiyet kurmuş olanlar, yakınlar. Allah'a çok yaklaşmış. Nasıl yaklaşıyor? Bol zikirle, tam gün zikirle. Yatarken abdestli yatmayla. Yatarken zikirle yattın, yatarken abdestli yattın. Ne oluyor o uyku? sekiz saat mi uyudun? on saat mi uyudun? Uykunun tamamı ibadet.
Bütün gece ibadettesin. Ama hocam fosur fosur uyuyoruz ya. Bir o yana yatıyoruz, bir bu yana yatıyoruz. Çünkü sen yatışının başına ibadet yaptın. Yatışının başı ibadet olunca tüm gece ibadet olmuş oluyor. Gündüz kalktın, sabah namazını kıldın, abdestini bozmadan işine gittin. Sen işine gittiğin o yolda hep sevap kazanıyorsun. Saniye saniye. Yol boyunca zikir halindesin çünkü hala abdestlisin. İşe başladın besmeleyle, tesbihatla başladın. Tüm gün boyunca zikirdesin. İşinde çalışıyorken, ellerin işte çalışıyorken aklının küçük bir kısmıyla da zikrediyorsun, tekrar ediyorsun. Tüm gün ibadet işte budur Müslüman kardeşim. Allah Teala bize bu makamı nasip etsin kardeşler. Amin.